Geri bağladı. Şimdi otur işte çıkmıyor.
Yaşlı mı?
Yok ya. Yani şey yapıyor yani.
Evet.
Yaş değil. Benim gelin, benim gelinden üç yaş mı beş yaş mı büyük ne bileyim.
Ana. Çıkmaz ki. En azından dediğin gibi zaten. Burayı şey yapmadan.
Yani hangi yağmur mu kendi mi suluyor?
Yağmur değil değil mi anne? Yağmur tutuyor işte.
Ne diyorsun? Kendini tutuyor yağmur mu?
Anladım.
Yağmur var yani ama yok yağmur da benzemiyor. Çatının üstünden akıyor.
Yağmur yağmur.
Yağmur mu?
Yağmur yağmur.
Baksana çatının üstü.
Aynı çatıya üstünden çatıya mı tuttu yoksa?
Bu tarafta da yoktu, çatıya tutmuş herhalde.
Ah, çatıya nasıl tutacak öyle?
Ne bileyim? Dur bakayım, yağmur, yağmur.
Yağmur yağmur.
Yağmur.
Çatıya tutmaz.
<laughs> Ses yapıyor.
Ya burada yıkıyor ya. Bu da hasta. Bahçeyle uğraşma diyorum, bahçeyle uğraşıyor.
Adam duramıyor ki ya. E kiraya ha tamam kalkın kiraya gidin. Buraya verirse bile nereden baksan bir buçuk iki sene sürer. Öyle mi öyle değil mi?
Sürer sürer.
E, e kiraya gidin abi. Ne hayırlısı da bunu ne istiyorsunuz?
Yok cidden kiraya gidecek yeri var kiraya.
Olur. Tamam kiraya değil de ayağının yerine gidin.
Çok sevsin ben. Sibel onu Sibel onu müsait. İmkanı ancak şey kirada çıkmaz. Bazen kızıyor çıkmaz. Ben kızdığımda falan gideyim. İlk önce ki iyiyken gidelim falan diyor. Yani şimdi şey yapmaz.
Ya şimdi hiç netice hangisi gibi ben ölümü çıkarım.
Ancak ancak mecburen yapılacak da yıkılacak. Ancak.